Ülkenin son 10 yılında ekoloji direnişleri, çevre mücadelesi önemli bir yere sahip. Çok büyük direnişlerle karşı karşıya kalıyoruz. Devletin ve ülkenin gündeminde çok önemli bir yerde tutuyor. Çok yoğun bir kamuoyu desteğine sahip oluyor direnişler. Devlet bu durumdan rahatsız haliyle. Bu böyle anlarda fiili şiddet kullanarak direnişi bitirme yönteminin dışında başka yöntemler de uyguluyor. Kaz Dağları'ndaki oluşan kamuoyundan kaynaklı böyle bir şey yapamadı. Yani oluşabilecek bir kamuoyunun tepkisini göğüsleyemediği için şiddetle orayı boşaltamadı. Onun dışında başka yöntemler kullanmaya çalıştı. Direnişi ve direnişçileri itibarsızlaştırmaya çalıştı. Yerel halkla karşı karşıya getirmeye çalıştı. Korkutmaya çalıştı. Burada çıkabilecek bir orman yangınının ya da farklı sorunların sebebi siz olabilirsiniz kaynaklı farklı yöntemler denedi. Bunların hiçbirisinde başarılı olamadı. En sonunda salgını kullanmaya çalıştı. Salgında önce tebligat gönderdiler alanı boşaltmaları için karantina uygulaması açısından bir şey yasa çıkmıştı biliyorsun. Bütün halka açık alanların, ormanlık alanların, mesire alanlarının insansızlaştırılması üzerine bu Kaz Dağları'nı da kapsıyordu. Tebligat gitti. Kaz Dağları direnişçileri o aşamada kendi aralarında konuştular ve nasıl bir yöntem izleyeceklerini belirlediler. Aldıkları karar sonucunda alanı terk etmeme yönünde bir karar çıktı. Devlet burada da yine fiil olarak şiddet uygulayarak alanı boşaltma yoluna gitmedi. Çünkü bu konu alanın boşaltılması kararı direnişle tebliğ edildikten sonra sosyal medyada oluşan yoğun tepki üzerine böyle bir şey yapmadılar. Ama para cezası ile birlikte oradaki direnişçileri hem yıldırma politikası izlediler. Aynı zamanda onlardan para cezasını bir intikam alma meselesi aracına dönüştürmüş oldular. Yani devlet oradaki direnişler, doğayı savunan, yaşamı savunan direnişçilerden kestikleri cezayla intikam aldı. Böyle söyleyebiliriz. Çevre direnişlerine çok fazla şahit oluyoruz. Fiili direnişin dışında iş hukuksal alana taşındığında şöyle bir yöntem izliyor devlet. Yani mahkemenin verdiği yürütmeyi durdurma kararlarını çoğu bölgede uygulamıyor. Şirketler bu aşamada çalışmalarına devam ediyorlar. Şimdi bu durumu belgeleme, kayıt altına alma çok önemli bir durum. Şimdi drone uçuşlarının yasaklamasıyla birlikte, bu kararla birlikte drone uçuşunun yasaklanması demek Alamos Gold'a yani Doğu Biga Madenciliğe siz burada çalışmalarınızı yapabilirsiniz, biz sizi görmezden geleceğiz anlamına geliyor. Yani Kaz Dağları'ndaki direnişin temel sebebi şu, aslında devlet ruhsatı erteledi ama iptal etmedi. Dolayısıyla şimdi şirketin orada yasal bir zemini yok orada şirketin kalmasının. Kaz Dağları direnişçileri oluşabilecek herhangi bir çalışmayı engellemek adına kayıt altına almak ve bunu kamuoyuna duyurmak adına orada direnişi devam ettiriyorlar. Şimdi orada drone uçuşlarının yasaklanması demek orada şirkete çalışması için, yasa dışı anlamda çalışması için bir zemin hazırlama anlamına geliyor. Korona günlerinde salgının bize gösterdiği en önemli gerçeklerden bir tanesi şu. Aslında ne kadar çok korunaklı alanlara ihtiyacımız varmış, onu anladık. Yani doğanın ve çevrenin daha fazla korunması gereken bir dönemde devlet salgından dolayı oluşan gündemi fırsat bilip yine ekolojik yıkımlarına, ekolojik talanlarına devam etmeye çalıştı. İşte Kaz Dağları'ndaki direnişi sessiz sedasız bitirebileceğini düşündü. Oluşan kamuoyu tepkisinden kaynaklı geri adım attı. Para cezası yazarak intikam almaya çalıştı. Salda Gölü'ne girdi. Yine oluşan kamuoyu tepkisinden kaynaklı geri çekilmek zorunda kaldı. Zira şu anda Bursa Kirazlı Yayla'da devam eden direniş var. Yani AKP salgında kaynaklı insanların gündeminin farklı olmasını bilip aradan işlerini yürütebileceğini düşündü. Aslında devletin öncelikle esas alması gereken, koruması gereken alanları biz kendimiz korumaya çalışıyoruz. Kimden? Devletten korumaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü insan yaşamı için, doğanın içinde yaşayan canlılar için, insanların ve o canlıların hakkı olan sudan, havadan, topraktan faydalanmaları için korunması gereken alanları biz önce devletten korumaya çalışıyoruz. Yani AKP geçen 18 yıllık dönemde birçok alandaki o fırsatçılığını salgın döneminde de kullanmaya çalıştı. Ama şunu anladık, biz olduğumuz sürece ve tepki verdiğimiz sürece geri adım atabileceklerini görüyoruz. Yani Kaz Dağları'ndaki direnişi bitirme çabaları oluşan kamuoyundan kaynaklı geri adım atmak zorunda kaldılar. Salda Gölü'nden geri çekilmek zorunda kaldılar. Zira şimdi Kirazlı Yayla'daki direniş yine ekolojik anlamda gündemi işgal ediyor. Farklı gündemlerimiz de var. Ama şu anda onlar için tehlikeli bir noktaya doğru da gitmeye başlıyor. Çünkü orada yaşamını savunan insanlar, orada yaşayan yerel halk. Onlara karşı yapacak çok fazla bir şeyleri de kalmıyor. Her şeye rağmen saldırmaya devam ediyorlar. Biz de her şeye rağmen yaşamı, doğayı, toprağı, her türlü canlıyı onlardan korumaya devam ediyoruz.